Aynelerdir. Fakat zulmet nura ayna olduğu gibi hem karanlık ne derece şiddetliyse o derece onun parlamasını gösterdiği gibi çok cihetlerle zıddiyet noktasında aynedarlık ederler. Mesela nasıl ki mevcudat aczi, acziyle kudret-i saniye aynedarlık eder. Evet, biz aczimizle bir mevcudat acziyle kudret-i saniye aynedarlık eder. Fakrıyla gınasına aynedar olur. Fakrıyla gınasına aynedar olur. Yani acziyle kudretine demek şu, e, mevcudatta hiçbir e, kudret eseri yoktur yani. Zırnık miktar. Tesir eseri yoktur. Dolayısıyla da herhangi bir kimyasal reaksiyona giriyorsa bir şey diye düşündüğün kimyasal reaksiyondaki her bir elemanın e, her biri e, şeydir, nihayetsiz derecede aziyet içerisindedir. Hem ölüler, hem karanlık içerisindeler, hem vazifeyi bilmezler. Anlatabildim mi? Aziyet içerisindeler ki kudret-i ilahiye kendini göstersin. O kimyasal reaksiyon esası dediğim gibi duadır yani. Yani H iki girdi, bir de yanına O geldi. H iki O oldu yani su oldu. Her biri tamamen aziyet içerisinde. Ne ilmi var, ne iradeleri var, ne kudreti var. Bu ama Cenab-ı Hak onu dua kabul eder. Kudretiyle bunları var eder. Sen o noktada o teşebbüs ettiğin zaman hidrojen ve oksijen meselesini teşebbüs ettiğin zaman onun neticesini sana verir. Bir sistem içerisinde bir gücü yok yani bunu itekleyecek, bilecek bir ilmi de yok. Meseleyi önünü sağını solunu bilecek durumu da yok. Sadece bir gösterim elemanı. Bu şey değil yani. Burada bir mecburiyet yok. Zaten zorunluluk ilkesi olmadığını söylemiştim. Altını çiziyorum yani. Bunu bilim kabul ediyor zaten. Üstelik bilimin yeni mevzusu değil bu zorunluluk ilkesi. Yunan felsefesinden beri bilinen bir mevzu. Zorunluluk ilkesinin olmaması. Yani bir zorunluluk yok yani. Hidrojen, oksijen girdi, su, su verdi. Böyle bir şeyin açıklaması illaki bu değil. Bu bunun açıklaması olmayabilir. Yani diyorlar ki hidrojen, oksijen, çünkü suyun oluştuğu anın fotoğrafı yok yani öyle bir şey. Fotoğrafı çekilse bile gene konuyu açıklamaz. Çünkü bu kadar o kadar anlara ve limitsizliğe bölünmüş ki. Yani su ve oksijen, hidrojen ve oksijen devamlı su oluşumunda yan yana gelen iki varlık gibi. Şöyle söyleyeyim iktiran meselesine. Mesela bize uzun süre yağ yedirtmediler. E, kalp, e, çünkü şey dediler, e, yağ adamı öldürüyor şeydi, kalp ondan sonra bu yağlardan dolayı sonra altmışlı yıllar işte yağı ortadan kaldırma yılları oldu. Zeytinyağı falan da yedirtmemek mevzuları oldu. Böyle halbuki şimdi zeytinyağı yiyorlar mesela.
E, tereyağı falan yemeyin, şimdi tereyağı yiyin diyorlar. Yumurta yemeyin, şimdi yumurta yiyin diyorlar. Anlatabildim mi? Her neyse, bu yumurta kolesterol yapıyordular hatta yakın zamana kadar. Son yirmi yılın meşhur meselesiydi. Yumurta hiç yemeyi yedirtmiyorlardı. Yağda ve yumurtada olduğu gibi şu, sonra bilim yorumunu değiştirdi. Çünkü ölen insanlar da şunu görüyorlardı kalp krizinden. Kanda yoğun şey var. Ne? Kolesterol var. Veya yağ asitleri var. Kalp krizinden ölen adamda veya işte başka bir felçte. Felçten dolayı ölmüş adamda. Ondan sonra bakıyorlar ki yağda yağ görüyor, kanda yağ asidi görüyor veya şey görüyor. Kolesterol görüyor, damarlar kolesterol. Diyor ki kesinlikle yumurtayı yemeyin çünkü kolesterol yumurta demek yani. İşte yağda yağ asitleri, yağ yemeyin deyince şunu şu söyleyeceğim. Sonra bilim şimdi hepsini yiyin diyor. Çünkü esasında e, bilim o sırada anladı ki vücut kalpten ölmemek için, yani son anda e, kolesterol salgılıyormuş ki kalp krizinden ölmemek için. Kolesterol lehine bir durummuş. Bunlar ise bol kolesterol var o yüzden ölüyoruz diye yorumladılar. yirmi yıl milleti kalpten öldürecek şekle getirdiler. Yani yoruma göre bilim o fotoğrafını çekiyor ama e, anlatabildim mi ne demek istedim? Ama fotoğrafta gelme işi var. Şu açıdan diyorum. Fotoğrafla yani iktiran ediyor. Kalp kriziyle kolesterol iktiran ediyor ya, yan yana geliyor ya e, her hastada. O zaman diyorlar ki şu oluyor. Bu <coughs> kalp krizi sebebi kolesteroldür. Tamam mı? Ama yirmi yıl sonra iş değişti, yağ yiyin. Hatta hayvanın yağını yiyin ki vücudunuz yağ yapmasın. Doğal karşıladığın zaman birikim yapmaz. İhtiyacını giderir. Çünkü vücudun hesaplıyor. Ben bu yağı yiyorum. O zaman yağ tutmama gerek yok. Yani bana ihtiyacım geliyor. Stok yaptığını öğrendiler. Şimdi iktiran meselesi şu. Yani kolesterolle kalp krizinin yan yana gelmesi iktirandır. Sebep sonuç ilişkisi yok. Bunu anladılar. Tam tersine hatta vücudun reaksiyonuymuş kalp krizi geçirmemek için son noktaya kadar verdiği dirençmiş. Ne demek istediğimi anlatabildim. Bunu bol üretiyormuş ki kalp krizi geçirmesin. Ki ama geçirip ölenler de bunu fark ettikleri için, tamam mı? Onu tuttular kolesterolde. Yağda da aynı şeyi. Yağ asitleri meselesinde aynı şeyi yorumladılar. Olayla yan yana gelmesi demek sebep sonuç ilişkisi manasına gelmez. Bilim hep öyle yorumladığı için bizi hep yanlış yönlendirdi. yirmi otuz sene, kırk sene kuşakları yanlış yetiştirdi. En azından tıbbın belli başlı konularında. Ve şimdi tam tersine döndüler. İşin ilginç yanı. Şimdi bunun gibi çok daha nano seviyede de aynı şeyler geçerli. Bilim diyor ki şunda var, bunda var, o zaman su var. Ha bunun sebebi bu diyor. Ya hayır, bu kolesterol kalp ilişkisi gibi. <laughs> Bunun bir şeyi yok yani tesiri. Kalp kriziyle bu devamlı kolesterolün yan yana gelmesi sebep sonuç ilişkisi yok yani. Hiç Yunan felsefesinde de. Şunu, bunu iyi kavruyoruz değil mi? Bak. Tekrar ediyorum. Her kalp krizi geçen adamı açıyorlar, bakıyorlar. Kolesterol çok üst seviyede. Büyük rakamlarda. Ha diyorlar ki kolesterol kalp krizinin sebebi kolesterol diyor, yorumu çakıyor. Halbuki kolesterolle kalp krizi yan yana gelen iki olay.
Sebep sonuç ilişkisi yok. Tam tersine belki vücut kolesterolü son dakikada fazla fazla yapıyor ki, o fırlatıyor ki kalp krizi geldiğini gördüğü için olmaması için bir sebep olarak ileri sürüyor. Tersine. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Ama sebep sonuç ilişkisi yok kalp kriziyle kolesterol arasında. Bu, ve yanlış yorumla da millete kolesterolü kestirdiler. Şimdi ölçülü düzgün yedirtiyorlar yani. Öyle şey etmeden yani meseleyi tadında ilaçlara dikkat ederek de fazla fazla da yiyorsun yani. Yağda da böyle oldu. Birçok şeyde böyle oldu. Kimyada da böyle olacak ve oluyor. Yani zannediyorlar ki bunu da koydum, bunu koydum, bu, bu geliyor. Hayır ya, bu olayın oluşumu esnasında bunun gelmesi başka türlü bir sebep sonuç ilişkisi var. Bu felsefede uzun uzun açıklanıyor. Yani sebep sonuç ilişkisi arasında bağ yok. Sadece iktiran var. Yani beraber gelme olayı var. Beraber gelince sebep sonuç ilişkisi olarak düşünüyorlar. Bunu ifade edebildim mi? Bu zorunluluk ilkesi budur. Bunu yaparsam bunu elde ederim. Ta Aristoteles, Aristoteles'ten beri Yunan felsefesi bu meselenin zorunluluk ilkesi yok diyor. E, Gazali Hazretleri zaten esere koymuş. Sebep sonuç ilişkisi garanti edemezsin diyor. Yani ben kağıdı, kibriti yaktım, kağıt yandı. Benim kibriti çakmamla, tamam mı, alevin çıkması e, ayrı hadiselerdir diyor. Kağıdın yanması ayrı hadiselerdir diyor. Hepsi birbirinden ayrı hadiselerdir. Sadece beraber gelen hadiselerdir arka arkaya. Bir tesiri yok diyor. Bu meselede de Üstad Hazretleri bunu altını üstünü çiziyor. Bunu bilelim. Yani bunlar tam acziyet içerisindeler. Yani hiç şeyleri yok. Nedir o? Bu konuda hiç tesirleri yok. Bu meselede. Ne öncesi var ne sonrası. Ben bir tane video izledim. Bir çocuk, kardeşime de izletmiştim. Yanın başında duruyor. Neresi orası? Hangi ülke çıkaramadım. Japonya olabilir bilmiyorum. Güney Kore'de olabilir. Daha böyle dalgalı bir denizde. Çocuk şimdi hani son hava bükücü vardı ya, böyle havayı büküyor falan falan. Hani bir filmi vardı. Yağ bükücü falan gibi. Bu çocuk da çıplak giyinmiş böyle, hani yarım hani mayosunu giymiş. Arkadaşlar bir deri kemik zaten, hani şöyle hareketler yapıyor dalgalar gelince. Yaptığı gibi dalga bu tarafa geçiyor mesela. Kıyıda vurduğunu gösteriyor. Böyle yapınca da yapıyor. Dalga buraya geçiyor. Çocuğun her hareketinde bir dalga bir yere patlıyor, tamam mı? Ya diyorsun çocuk mu yapıyor falan falan diye, gerçek video. Hayır. Tamamen çocuk dalganın gelişine göre hareketlerini yapıyor. Şimdi yani çocuğun hareketleriyle olay, olay arasında iktiran var. Yani beraber gelme var. Ama öyle bir görsel şölen olmuş ki sanki çocuk denizi büküyor gibi. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Bu mesele. Halbuki nerede hani? Zaten videoda gözüküyor. Millet de gülüşüyor zaten o hareketlere. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? E, tren her yaklaştığında parmağımı şöyle yapıyorum. Şöyle şu uzaktan yapıyorum hatta. Böyle yapıyorum. Durduruyormuş gibi yapıyorum. Ama benimle alakası var mı? Ben her hareketinde bunu yapıyorum. İzah edebildim mi? <laughs> Bu benim hiçbir şekilde yok. Ama benim o tren, düşünün, her gelişinde bir deli böyle yapsa sen herhalde düşünmezsin ki bu deli bunu yapıyor. Ama anlatabildim mi? Ne gücü yeter ne bir şey yeter. Anlatabildim mi? Ki normal insan, insan Evladın aklına gelmez. Yani tren yavaşlarken elini koyuyor. Öyle yapıyor. Tamam şimdi durdur. Yani gerisi geliyor. Hop, durdurdu, tamam mı? Ya dersin buranın delisi, karışmayın. Kendisi eğleniyor. Anlatabildim mi? Veya çoluk çocuk yani. Gerçi çoluk çocuk tehlikeli olur da hani delisi tehlikeli olmaz. Ondan sonra şunu diyorum. Orada nasıl ki treni durdurmak delinin işi değilse ama düşün ki her istasyonda böyle deli var. Treni durdurma görevi vazifesi verilmiş deliler tarafından. Ve her istasyona gelince onu durduruyor böyle hani durdurur gibi yani. Ah, yapıyor, tutuyor, ah, duruyor falan falan. Şimdi o hiç hükmü var mı o adamın? O delinin trenin durmasında yok. İşte bu zerrelerin de aynı o deli gibi, delinin hareketi gibi bu tren, o esas olay da tren hareketi gibidir yani, tamam mı? Yan yana gelme olayıdır. Ya Cenab-ı Hak onları kendi kudretini, bu tren hareketini düşün. Birer başına deli dikmiş tabiri caizse. Konu mankeni. Tamam mı? Etkisi tesiri yok. Sadece görüntü. Beraber gelme. İzah edebildim mi? Yani onun üzerine ama onu da dua kabul ediyor. Ya bu deli de küçümseme, Allah'ın delisinden velisinden sakın demişler ya. Anlatabildim mi? Ondan sonra ama normalde Cenab-ı Hak o delileri dua kabul ediyor. Sen de diyor hani bu meselede bu meseleye sarılırsan bu meselede ben bunu basit dua kabul edeceğim. Benim kudretimi istinad ediyorsun kabul edeceğim. Ben de şu neticeyi vereceğim diyor. Aradaki farkı izah edebildim mi? Ama sen desen ki o delide bir kudret var. İşte bu bilimin yaptığı o. Delilere kudret isnat etmek. Yani tren istasyonundaki delilere e, treni durduran adamların abi vazifesi bu, treni durduruyor adamlar. Yanaşınca böyle tutuyorlar. Yapıyor. Hayır abi bu tren istasyonu <laughs> duracak yani. Ama düşünün her tren istasyonunun bir deli var yani. Hiç vazgeçmiyor bundan. Şimdi desem bilimsel gözlem şunu diyor. Abi ben çok gözlem yaptım. Bin tane gözlem yaptım. Birinde de bu deli var abi. Bilim bunu hak şey demez. Deli demez yani. Bu birisi var durduruyor trenleri. Bu bilimi vazgeçilmez hakikati. Trenin durmasıyla bu adamların bu hareket, yani bu adamın eline atması hep gözlem gözlemle belirlenmiş durumda. Sen gözleme mi itiraz ediyorsun? Ya hayır, birbirine alakasız bunlar. Sadece yan yana geliyorlar. Gazali Hazretleri de bunu söylüyor. Aristoteles de bunu söylemiş. Anlatabildim mi? Ve şimdi bilim de bunu biliyor esasında da bize yedirirken, okul çocuklarını öğretirken, lisede, üniversitede öğretirken de bunun altını çizmiyor. Diyor ki hidrojenin bir kabiliyeti var, oksijenin bir kabiliyeti. Yani iki tane deli treni durduruyorlar. <laughs> Anlatabildim mi demek istediğimi? Böyle bir şey yok. Bunlar su yapamaz. İzah edebildim mi demek istediğimi? Böyle bir güç, kudret, bilgi yok onlarda. İktiran, beraber gelme olayı var. Bunu iyi kavrayalım. Ama bilim yok demiyorum. Ha, ince farkı söyleyeyim. Cenab-ı Hak yine bilimden vazgeçin demiyor da gücü onlara vermeyin, ondan bilmeyin diyor. Bu farkı izah edebildim mi? Ben bu teşebbüsünüzü dua kabul ederim diyor. O deliler gibi yapsanız siz de tren durdurabilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki ne o delinin gücü var ne de sizin gücünüz olacak o treni durdurmaya. Yani izah edebildim mi demek istediğim? Bu meselede.
İyi düşünelim. İktiran dediğimiz mevzu beraber gelme olayıdır yani. Kalp krizi, kolesterol ilişkisini düşünelim. Yani beraber geliyor diye e, sebep sonuç ilişkisi olmaz. Hatta sebep sonuç ilişkisi diye bir şey yok. Allah'ın her şey takdirinde her bir olayı bizzat Cenab-ı Hak takdir etmiştir. Sebep sonuç ilişkisi diye bir şey yoktur. Bak altını çiziyorum. Bütün sebepler müsebbibil esbaba dayanır. Zincirleme değil. Bizzat o yapar. Zincirleme düşünen yine şirk içindesindir. Şirk içindedir. İtikad ediyorsa, etmiyorsa yanlış düşünce içerisindedir. Yani Cenab-ı Hak ona havale etmiş, e, müsebbibil esbab, o da ona, o da ona, öyle değil. Her bir işi Cenab-ı Hak bizzat kendisi yapar. Bu yüzden A, B'nin neticesi olamaz. B olayının. A'yı A ayrı yaratılır, B ayrı yaratılır. İzah edebildim mi? Onu B'yi tetikleyen C varsa o da ayrı yaratılmıştır. Bunu, bunu demek istiyorum. Ama A mükemmel bir sonuç. Tamam mı? Zaten böyledir. Bak şöyle söyleyeyim. Şimdi dersi buraya alabilirim. Madem buradan koptuk gidiyoruz. Ondan sonra böyle belirteyim. Biraz felsefe gibi gözüküyor ama bilimin en temel meselesini kökünden sarsan, bağlayan bir meseledir. Üstelik bilimin bildiği bizden sakladığı. Bak bunun altını çiziyorum. Üstadın ama daha da teknik olarak ortaya çıkardığı. Yani bunu daha da teknik ispatlı olarak ortaya koydu. Yani şöyle söyleyeyim, Gazali Hazretleri'nden sonra da bu işi nedenselliğini doğrudan e, şeye, Cenab-ı Hakk'ın hadsiz halikiyetine bağlayan mevzu, kudretine bağlayan mevzu. Üstattır. Şöyle düşünün, şu C B'yi tetikledi, tamam mı? Bu da A'yı tetikledi. Yani mesela çocuk neye vursun? Sapanı, sapanı çekti, sapanı veya topa vurdu. Top gitti, cama vurdu. Cam kırıldı. Cam, bu cam kırılması olsun. Bu top olsun, bu da çocuk olsun. En basit olarak algılıyoruz. Bu şimdi cam kırılması, diyorsun ki felsefe, bilim felsefesi ve bütün felsefe, tamam mı? E, zorunluluk ilkesi olmadığını bildiği halde insanlara şöyle söylüyor. A, B'nin neticesidir. B de e, C'nin neticesidir. Bunun neticesinde A esasında C'nin neticesidir. Tamam mı? Yani çocuk topa vurdu, top camı kırdı. Tamam mı? Bu mesele böyle değildir. Bunu belirtmek istiyorum yani. Çünkü bilim de biliyor ki zaten, ama felsefe de biliyor. Her defasında çocuk topa vurduğunda top gidip camı kırmaz. Kıramaz yani. Böyle bir şey olmaz. Öyle olsaydı tam sebep sonuç ilişkisi, tamam mı? Hep cam kırılırdı. Hep cam kırılmıyor. Daha şiddetli vuruyorsun, cam kırılmıyor. Daha az vurursa cam kırılıyor. İzah edebildim mi? Yani böyle sebep sonuç ilişkileri bu üstelik şey alemde, bizim gördüğümüz büyük alemde, yani şehadet aleminde, nano alemde, yani daha ufak alemde, tamam mı?
Ta, işler tamamen zıttına yani. Öyle hani tam sebep sonuç gibi gözükmüyor. Görmüyoruz, gözlemlemiyoruz böyle bir şey. Ama bize öyle öğretiyorlar. Yani diyorlar ki H iki gelirse böyle olursa, bir de işte şöyle olursa diyor, aha sana su. Ya öyle değil. Bu böyle bir şey yok. Hani A, B, C bu yok yani. İzah edebildim mi demek istedim? Bunlar da çünkü Üstad Hazretleri diyor ki bunda kudret, bunda kudret yok. Tamam mı bu meselede? Bu her bir parçacığında. Kudret yok. İlim yok. İrade yok. Bunlar yoksa bu neticeyi hayatta veremez. Çünkü bu uçucu, bu yanıcı, bu ise suya hiç alakası bir şey. Anlatabildim mi? Hani bizim çantacı Necmi abi diyor diyor, tahtadan diyor beğenmedin mi diyor. Hani şey üzüm <laughs> hani anlatmış ya gazeteciye yolda. Tahtadan üzüm veriyor diyor Cenab-ı Hak diyor. Hani doğru yani. Tahtadan üzüm çıkıyor ya. Akıl alacak iş değil esasında. Tahtadan odun, odun, odun hatta tahta demiyor, odun diyor. Odundan üzüm diyor yani. Veren diyor Cenab-ı Hak. O da diyor ki ben hiç böyle düşünmemişim diyor gazeteci. Ya bundan sonra böyle düşün diyor. <laughs> Yolda yani. Güzel abi Necmi abi de. Ondan sonra esasında bu bu meselenin özü budur. Yani Risale'deki mevzudur tabii. Necmi abi oradan anlatıyor yani. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani ben şöyle söyleyeyim. Uçucu, yanıcı su. İşte dediğim gibi burası tahta, işte odun. Tamam mı? Ondan sonra ne yaptın? Su verdin. Sana üzüm. Tamam mı? Bilim bunu böyle yememizi bekliyor. Yani üzümü yiyin böyle diyor. Yok ben bunu böyle yemem. Bu, bu böyle bir şey yok yani. Bu bildiğin odun ya. İzah edebildim mi? Ve su mu filan hak getire. Odunu yardığın zaman acı bir sudan başka bir şey yok. Burada odunu tam ucunda, hani üzümün tam birleştiği yer var ya şurada tam böyle. Şurada uç noktası. Şurada ha. Tam orada. Kes bakalım üzüm tadı var mı? Herhangi bir tat bulamazsın. Ama bir mikron öteye git, şerbet. Harikulade lezzet, koku. Biraz geri gel, bir mikron. Hiçbir şey yok. Su, desen ki ulan buraya su, su, su nasıl geliyor ya? Bu su nasıl bir sudur ya? Şekeri bilmem ne. Nereden geliyor bunun malzemesi ya? Borulardan gelse odun içerisinde olması lazım. Odunda böyle bir şey yok. Ama bilim bize bir görsel oyun çekiyor. Odun, su, üzüm. Bunu kabul etmeyen odundur diyor. Ya olur mu? Siz odunsunuz yani. Bunu bize, bu yanlış bir düşünce. Bak burasını iyi kavruyoruz ha. Anlatabildim mi? Yani C, B'nin C, B'nin müsebbibi. B, A'nın müsebbibi. Öyleyse C, A'nın müsebbibi falan falan böyle bir şey yok.
Peki ne var? Hani Necmi abinin kulağını çınlatıyoruz yani. İşte odun da suyu da Cenab-ı Hak yapıyor. Üzümü de dalında Allah yaratıyor. İzah edebildim mi? Gerçek reçete budur. Kudret her birini ayrı ayrı yaratır. Burası ifade edebildim mi? Ha ama sen odunla suyu Cenab-ı Hak hani atıyorum kafadan. Şey kabul ediyorsa, yeterli sebepten dua kabul ediyorsa dua. Üzüm için dua kabul ediyor. Tamam mı? Ha, odun ve su ilişkisini sana ekseriyetle üzüm verir ama kah bazen vermez. Bazen mahsul alınmıyor biliyorsunuz. Aynı şartlarda hiç mahsul olmuyor. Abi ben Malatyalıyım. Bazen oluyor iki sene, bazen bir sene hiç olmuyor. Çiftçi masraflara çıkamadık. Eyvah diyor, devlet destek versin filan falan. Aynı şartlara, aynı hava şartları, aynı bilmem nesi, aynı bilmem nesi yok. Anlatabildim mi? Ya bu Afyon'da da vardır mutlaka. Hani ekiyorsundur. Bir iki sene, üçüncü sene havayı, havayı topluyorsundur. Masraflar gitti, geçmiş olsun. Anlatabildim mi? Aynı şeyi yapıyorsun ya. Burada da öyle yani. Ama Cenab-ı Hak diyorum kah verir kah vermez. Bunu belirtmek istiyorum. Burada da öyledir. Ha, onu belirtmek istedim. Bu meselelerde.
Toprak bu sene veremedi.
Anlatabildim mi demek istedim? Ha, burada şu önemli nokta şu. Odunda kudret yok. Odunda ilim yok. Odunda irade yok. Hangi irade bahsediyor? Üzümdeki o mükemmel işçilik. Kapa, üzerinde harika bir ambalaj var. Ambalajıyla yiyorsun. İçinde harika şerbetçik var üstadın dediğine göre. Baklava değil mi? Ondan sonra. Ve özel kokusu var. Kimyasal az bir şey değil ya. Koku diyorum ya. Ağacın neresi kokuyor ya? Üzüm asmasının tamam mı? Neresi kokuyor birisi söylesin ya. Üzüm kokuyor mu bir tarafı? O koku bir yerde olması mantıken gerekmez mi ya? Hani o kokunun hiç değilse kökü olan bir kötü koku olsa bari. Desen ki abi şu koku var ya buraya giderken güzelleşiyor. Hani bir muamele yok ki koku adına bir şey yok. Ama birden üzümün kendisinde mükemmel bir koku, mükemmel bir tat, mükemmel bir ayar, değil mi? Suyu, tadı, şerbeti, malzemeleri içinde değişik. Odunun içinde o malzemeler yok. Hani topraktan taşıyor desen. Burasını ifade edebildim mi? Hani Necmi abi kulaklarını çınlatmış oldum. Ondan sonra odundan üzüm ölüyor diye ya. Böyle bu hakikaten halkın anlaması gereken önemli mevzu bu. Yani önce felsefeciler de şunu anlayacak. Diyecek ki <laughs> bir dakika diyecek Aristoteles doğru söylemiş. Yani ama o Allah'ın kudretine vermiyor. Anlatabildim mi doğrudan? Bir şey de vermiyor. Bu olay bu değildir demeye getiriyor. Başkadır açıklaması demeye getiriyor. Evet doğru. Aristoteles doğru. Başka açıklaması dedi doğru. Başka açıklaması şudur. Bunlarda ilim, irade, kudret yok. Her bir olayı Allah ayrı ayrı yaratır.
İzah edebildim mi? Ama önceki olayları doğa kabul edip bu neticeyi veriyorsa, tamam, müsebbil esbaptır. Tamam mı? O ekseriyette verir ama kah verir mi kah vermez. Anlatabildim mi? Şunu da söyleyeceğim. Şu düşünceyi şöyle düşünmeyelim. Müsebbil esbabı. Ben müsebbibil müseb, yani müsebbep diyoruz. Müsebbep. Tamam mı arkadaş? Müsebbül esbab. Ondan sonra. Yani sebeplerin e, şeyi, sebebi. Anlatabildim mi? Şimdi bu müsebbib esbab yapar diyor. Cenab-ı Hak isnat diyor. Müsebbib esbab başkasına bir hani bir A meselesine bir yetki vermiş. O da B'ye dağıtmış. O da şunları yapmış filan. Ya e, bak Allah bunları yaptırıyor. Yani oduna odunu yapıyor. Odun üzü, suyu buluyor. O da üzümleri veriyor filan. Ya bu düşünce de şirktir. Yani böyle bir şey yok. Hani Allah odunu yaptı filan. Hayır. Böyle bir seri bağlanma yok. Hani elektrik devresi olarak. Anlatabildim mi demek istedim? Böyle bir şey yok yani. Her biri Cenab-ı Hak şunu bizzat yapıyor. Şunu bizzat yapıyor. Şunları bizzat yapıyor. Her birini. Burası izah edebildim mi? Bu çok önemli. Çoluk çocuğu da öğretin. Gösterin, hakikati budur yani. Cam kırılmasında. Çocuk camı her attığında, tamam mı? Her defasında cam ayrı şekilde kırılır bir daha. Onu belirtmek isterim. Kırılacaksa. İnanın bir mikron bazında baksan her defasında ayrı kırıldığını görürsün. Çünkü ehadiyet var. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Onu belirtmek istiyorum. Çünkü sebep sonuç otomatik olmadığını ehadiyetiyle de gösteriyor.
Alo.
Burasını ifade edebildim mi?
Şey, kapattım.
Bunu belirtmek isterim. Yani e, Cenab-ı Hak çocuğu yaratıyor.
Ne oldu?
Topun havadaki her hareketini yaratıyor.
Ha, tamam, sen neredesin?
Camın kırılmadaki her mevzusunu ayrı yaratıyor. Burasını izah edebildim mi? Bunun gibi bin tane atsan bininde farklı netice edersin. Ço- bir, bir kısmında da kırılmadığını görürsün. Üstelik çocuğu bırak, buraya bir makine koy. Hep aynı V hızıyla topu atsın. Top da stabil olsun böyle, hani kaymaz, hava sürtünmesi de olmasın. Yani mükemmel şartlarda buraya topu göndersin. Yani anlatabildim mi demek istedim? Cam, cam da hep aynı cam olsun. Yani fabrikadan çıkmış. Aynı şekilde özelliklerde. Hani bunları fiziksel büyüklük haline getirelim. Tamam mı? Yine de bu, bu makine bu cam kırılmasının sebebi değildir. İzah edebildim mi? Bunu belirtmek istiyorum. Bu makineyi her an her çalıştıran, her devresini var eden ve çalıştıran Allah, topun ve hızıyla her an havadaki hareketini var eden Allah, camı da isterse kırar, isterse kırmayan Allah. Her kırışında da ayrı kıran Allah. İzah edebildim mi ne demek istedim? Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü öyle olsa buraya bin tane atsam bininde de kırması lazım. Bilim bini biliyor. Binde kırılmıyor ama. Bir şekilde kırılmıyor.
Ama sebep sonuç mutlak ilişki, mutlak ilişki olsa bir tane bile kırılmama anı olamaz. Bini de kırması lazım. İzah edebildim mi? Yani birinde yani bir kere kırılıyorsa onun gibi aynı şartlarda bin defa alsan bin de kırılması lazım. Mutlakiyet mutlak hani şey varsa, sebep sonuç ilişkisi varsa, hani bir kere kırılıyorsa o şartları sağladığında hep kırılması lazım. Zorunluluk ilkesi budur. Bir kere kırıldığı zaman, aynı şartları sağladığı zaman her defasında kırılması lazım. Bilim bunu bırak onu. İstatistik çıkarır çan eğrisi gibi. Şu kadar kırıldı, bu kadar kırılmadı, bu kadar çatladı, böyle oldu diye. <laughs> Anlatabildim mi? Böyle bir şey yok yani. Ha, bunun Üstad Hazretleri Müsebbibil Esbab meselesinde şunu da söylemek istiyorum. Kader mevzu, mevzu içerisindedir bu. Yani kader programını almışsa camın kırılmasını, çocuğun topu atmasıyla, topun oraya gitmesiyle cam kırılır. Kaderin programında çocuğun sadece topu atması, cam kırılması yoksa çabuk topu atar, aynı hızda, aynı şartlarda gitse cam kırılmaz. Yani kaderin programını almasıyla ilgilidir. Müsebbibil esbab kadere göre meseleleri şekillendirir. En ufak olayda bile yere çöp attı, duyuyor musun? Bir kaderi malumla aşağı inecektir. Her defasında bırak ayrı bir kaderle iner. Zorunluluk yoktur yani. İzah edebildim mi? Havadaki süzüşü, zamanlaması, bilmem nesi farklı. Ama bilim der ki abi havada ısı değişimi vardı, genleşmeler vardı, ıvırdı zıvırdı açıklayacaksın sen. Ben diyorum istediğin şartları sağla. Her olay birbirinden bağımsızdır. Kudret-i ilahi her birini ayrı yaratır. Ve kader noktasında yaratır. Kaderde varsa o olacak. Olmazsa olmayacak. Kader de her mevzusu orijinaldir. Hiçbiri birbirinden hani şey değildir. Birbirinin aynısı değildir. Bir bahar bir bahara nasıl benzemiyorsa, benziyor mu? Bahar, bahar ayı gelince ama hiçbir bahar bir bahar ayına benzemez. Hiçbir insan evladı hiçbir insan evladına benzemiyor. Bu kadar insan evladı var. Hiçbir karınca evladı karınca evladına benzemiyor. İzah edebildim mi? Bu ehadiyet sırrı böyleyse hiçbir şekilde müsebbibil esbab doğrudan doğruya her bir olayı bizzat yaratır. İlim, irade, kudretini bizzat üzerinde gösterir. Ne demek? Bunlar aciz içerisindedir, farkliyet içerisindedir. Yani olaylardan habersizdir. Sadece görüntü veriyorlar. O deli var ya dedim ya işte Gebze istasyonunda. Treni eli durdurmaya çalışan. Ama bütün istasyonlarda o deliği koy şimdi. Bilimsel bir çalışma yapıyoruz. Bin, bir, bütün İstanbul istasyonlarında tren kendi şeyle duruyor. De, bir takım adamlar tarafından elle durduruluyor. Yani mesela. Çünkü gözlemledik abi bunu biz. Bilim gözlem yapıyor ya. Bu ifade edebildim mi ne demek istedim? Öyle bir şey yok. Cenab-ı Hak o tabiri caizse şu deliler şunlar oluyor buradaki. Tabiri caizse. Yani sadece görüntü veriyorlar. Cenab-ı Hak bunun üzerinden icraatını gösteriyor. İsimleri gösteriyor. El Fatiha. Muhassab.